Herkese günaydın. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Bugün Sevgililer Günü. Sevgilisi olmayanların da kutlu olsun. İnşallah karşınıza hayırlı kısmetler çıkar. Bugün bizim için yani çok önemli bir gün değil. Biz kutlamıyoruz. Sevgiliyken falan kutluyorduk. Ama şu anda doğum günleri falan daha önemli. İşte evlilik yıl dönümümüz. O günler daha önemli. Ben hediye falan almadım yani. O da almadı muhtemelen. Anneciğim. Şimdi Asya'nın üzerini değiştiriyorum. Yine beline kadar yaptı. Niye öyle çıkıyor anlamıyorum. Biraz gevşek bağlıyorum galiba. Sıkmasın diye biraz gevşek bağlıyorum. O çıkıyor beline kadar. İşte üzerini değiştiriyorum. Bugün biraz da temizlik yapmayı düşünüyorum. Aşağı indiririm öğleden sonra belki bakacağım. Öyle yani. Sizin planlarınız ne bugün için? Bizim böyle. Belki güzel bir sofra hazırlarım. Bilmiyorum. <clears throat> Görüşürüz. Hoppala. Bir bakalım. Mama yiyeceğiz mi biz? Hı? Yiyeceğiz mi mama kızım? Ne yiyelim? Hı? Ne yiyelim? Ne yemek istersiniz bugün? Selam tekrar. Şimdi biz yemeğimizi yiyoruz. Al bir tane. Bugün biri soru sormuştu. Normal mi doğum yaptın, sezaryen mı diye. Biri kilo kaldım diye sormuş. Bunları videoyla cevaplayayım. Ben cevap vermiştim sana ama sana bildirim gelmedi sana. Böyle videoyla cevaplayayım, hem konuşacak konu olur. Ben normal doğum yaptım. Hep normal doğum yapmayı istedim. Çok araştırdım, çok okudum. İşte videolar falan izledim. Kendimi biraz hazırladım yani psikolojik olarak başıma neler geleceğini hazırlamıştım yani. Aslında bilmeden mi gitmek daha iyi, bilerek mi gitmek şu an tam emin değilim. Size hangisi uyuyorsa onu yapın. Kaç kilo aldım? 22 kilo aldım ben. Çok fazla. İlk 4 ay çok midem bulanıyordu. Sürekli kusuyordum her yediğimi. Ama yine de yiyordum ben yemek. İştahım çok fazlaydı. Birkaç kilo yine ben o 4 ay içerisinde aldım.
Sonra zaten 4 ay sonra mide bulantısı geçince daha çok iştahım arttı. Daha çok yemek yedim. Hamur işi çok fazla canım çekiyordu. Hamur işi falan. Bayağı kilo aldım yani. Ödem falan derken bayağı bir şiştim. Doğuma giderken 76 kilo ile ben doğuma gittim. Şaka gibi. Evet. Şu an 59 kiloyum. Bu rakamı görmek benim için gerçekten çok mutluluk verici. Doğuma giderken de, ay pardon, hamile kaldığım zaman da ya 52, 53, 54 o civarlarda falandım. İlk hedefim 55. 55 olacağım inşallah. Ne zaman ama bilmiyorum, bakacağız. Al anneciğim. Sen yine her yerini ıslattın. Bunu alalım. Yemekten sonra içeriz, tamam mı bir tane? Al anneciğim. Şimdi Asya'nın öğle yemeğini hazırlayacağım. Oyalansın diye de böyle filelerine meyve koydum. Burada muz var. Orada da portakal var. Öylece bakışıyor. Yemeği düşünüyor musun bir tane? <laughs> Hayır, atma. Bak çok güzel portakal. Bak. Çok güzel. Çok güzel anneciğim. Hı. Kollarını katlayalım dur. Şimdi Asya'nın öğle yemeğini hazırlıyorum.
Ne var bu tencerenin içinde? Ispanak var, bal kabağı, patates, brokoli. Bir tane de arpacık soğanı var. Bunları az suyla haşlayacağım. Kendi suyunu çekecek yani fazla koymayacağım. Öyle. Şimdi bunları ocağa gönderelim. Çünkü bizim kız acıktı. Asya'yı bıraktım. Yukarı çıktım. Şimdi temizlik yapacağım. Üzerimi değiştirdim. Rahat edemedim onunla. Çok terledim çünkü. Şimdi camları falan açtım. Biraz havalansın. Süpürgeyi indirdim aşağıya. Şimdi evi süpüreceğim. Önce bir dağınıklıkları toplayacağım tabii ki. Çok işim var. Öpücük at. Öpücük at. Aşkım. Ah. Ne yaptın babaannen de? Anlat bakalım. Hıçkırık mı tuttu benim kuzumu? Kıyamam aşkıma. Anne çok yoruldu. Her yeri temizledi anne. Kapandı mı? Nasıl açacağız şimdi? <laughs> Hiç böyle şaşı bakma. Asya. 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 <laughs> Saat şu an 5:30. Ben sofra falan hazırlarım diyordum ya. Ben hiçbir şey hazırlayamayacağım yani. Özel bir sofra hazırlayamayacağım. Yani yemek bile yapmadım. Ocağım bakın bomboş. <laughs> Ne yapsam? Çok yoruldum temizlik yaparken. Bugün çok yoruldum, niye bilmiyorum. Anneciğim oralara uzanma. Buzlukta köfte varsa köfte yaparım belki. Bilmiyorum. Anneciğim. Hayır, hayır, oralara uzanmak yok. Anne ne yemek yapacak? Bilmiyorum. Baba gelir birazdan.
Girdim, yemek yapacağım. Ne yapacağımı karar verdim. Şimdi tavuk çıkardım buzluktan. Bunları kızartacağım. Bir de mısırlı pilav yapacağım. Salata falan. Yeter. Bir de fırında patates mi yapsam? Fazla olur herhalde. Yani biz öyle çok yemek, yani çeşit falan çok yemiyoruz. Bilmiyorum. Belki yaparım, belki yapmam. Zaten az zamanım var. Hemen başlamam lazım. Ay. Yemeğimizi yedik. Asya'ya da yedirdim. Ona da tavuk verdim. Tavuk, patates. Püre haline getirdim onları. Çok sevdi. İlk defa tavuk yiyor. Oh yarasın. Öyle. Üzerime de bir ağırlık çöktü. Şimdi banyoya geldim. Makyajımı falan çıkaracağım. Öyle. Bugün de bitti. Asya şu an içeride uyumadı daha. İşte üzerimi falan değiştirip onu uyutacağım. Öyle, yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.